M Y S V iki'de ücretli öğretmen maaş ödemesi yapacağız. Daha önce de böyle bir video yüklemiştim ama YouTube tarafından silindi. Şimdi baştan çekiyorum videoyu arkadaşlar. Sisteme gerçekleştirme görevlisi olarak giriyoruz M Y S V iki'ye. Şuradan harcama işlemleri diyorum. Harcama işlemleri, harcama ekle. Çıkan sayfadaki bu bölümleri dolduruyoruz. Ben şu kısımlara aynılarını yazıyorum arkadaşlar. Buraya personel gideri, alt türümüz ek ders. Program türü benimki temel eğitim, ilköğretim olduğu için liseler orta öğretim seçecektir. Benimki İmam Hatip olduğu için alt program türü din eğitimi, ee, diğer okullarda temel eğitim, orta öğretim çıkacaktır. Faaliyet türüne din öğretiminde din öğretimine yönelik eğitim öğretim hizmetleri, alt faaliyet türü din öğretimi İ H O. Şuradan ödenek ekle diyorum. Bütçe talebini seçiyorum arkadaşlar. Sonu bir dört olan seçilecek. Sistemde eksi beş bin lira eksileyim ben çünkü daha önce ücretli öğretmen maaş ödemesi yaptım. Bu sıkıntı değil. Şu, bakın işlemimizi yaptık. Şurada harcama ekle aktif oldu. Tıklıyorum. Harcamamız eklenmiştir arkadaşlar. Şimdi buradan hiç sayfadan çıkmadan sorgula diyorum. Bakın e, buraya geldi. Tıklıyorum. İşlemler, ödeme talebi oluştur diyorum. Çıkan sayfayı boş bırakıp yeşil ödeme talebi oluşturdum. Evet, oluşturuldu. Şimdi bu noktadan sonra yine gerçekleştirme görevlisi olarak arkadaşlar ödeme işlemlerine geliyorum. Ödeme talebi işlemleri, az önce ödeme talebi oluşturmuştuk. Sorgula diyorum. Bakın ödeme talebimiz burada. Tıklıyorum ve şimdi ödeme emri oluştur. Şimdi ödemeler kısmına geçeceğiz. Bakın arkadaşlar yeni M Y S'de şurası üç bölümden oluşuyor. Bu üç bölümü de doldurmadan şuradaki kaydet butonu aktif olmuyor. Yeşil olmuyor. Burada buraları şimdi sırasıyla dolduracağız. Buralar kendisi geldi. Gerçekleştirme usulü arkadaşlar kamu ihale kanununa tabi olmayan harcamalar, ödeme yöntemi hazine üzerinden yurt içi hesaba ödeme. Bunu seçtim. Şu birinci bölümü kapatıyorum. Şimdi geldik esas ikinci bölümümüze. Burada hesaplamalarımızı yapacağız şimdi. Şimdi bu bölümde arkadaşlar hak sahibi ekleyeceğiz. Şuradan ekle diyorum. Açılan yerden şuradan T C kimlik numarasını gireceğiz. Şurası aktif olacak. Tıklayınca bilgilerini getiriyor. I B A N bilgisi de sistemde vardır. Varsa onu seçiyoruz. Yoksa I B A N'ı elle yazıp Enter'a bastığımızda I B A N'ı da girmiş oluyoruz arkadaşlar.
Şimdi ben öğretmenin I B A N'ını yukarıya girdim, T C'sini girdim. Ee, sayfayı biraz aşağı çevirdim bilgileri görünmemesi için. Bakın şuraya giriş yapamıyoruz. Şurası elle girilmeyecek. Bunları daha sonra e, biz şuraları doldurduğumuzda burası gelecektir. Şimdi alt bölümleri doldurmaya başlayalım. Ödeme kalem türü. Bakın detay ekleden ödeme kalem türü, ders ücreti karşılığında görevlendirilenlerin ücretleri. Alt türü seçiyoruz. bir dördü seçmiştik. Şimdi on sıfır bir dört on sıfır beş seçiyoruz. Malüllük, yaşlılık. Ee, bakın buraya yazdığınızda e, eğer bulamazsanız eleme yapıyor. Malüllük, yaşlılık ve emeklilik primi iştirakçı işçi. Seçtik. Kesinti tutarımız bakın o da burada. Hem yaşlılık, malüllük, emeklilik, iştirakçı işçi. Şu sarıyla yaptığım yer dört yüz dokuz nokta seksen üç.
Üçüncü kesintimiz malüllük, yaşlılık ve emeklilik primi işveren işçi. Malüllük, yaşlılık, emeklilik, işveren işçi. Evet. Bunu tıkladım. Bakın o da şurada. Yaşlılık, malüllük, emeklilik, işveren işçi. Onu da şöyle mavi yapayım. beş yüz nokta doksan. Dördüncü kesintimiz kısa vadeli. Kısa vadeli sigorta kolları primi işveren işçi. Evet, onu da tıklıyorum. Yine bordromuza geliyoruz arkadaşlar. Bakın o da şurası kısa vadeli sigorta primi. Onu da şu renk yapayım. doksan bir sıfır yedi. doksan bir T L sıfır yedi kuruş. Ve son kesintimiz genel sağlık sigortası primi işveren işçi. Genel sağlık sigortası bu şurada. İşveren işçi. Bu da yine bordromuza geliyoruz. Bakın genel sağlık sigortası primi üç yüz kırk bir elli üç. üç yüz kırk bir nokta elli üç. Evet. Kesintilerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi bu kesintileri yaptıktan sonra arkadaşlar en üste çıkıyorum. Şuradan bir e, ödeme daha yapacağız. Detay ekle diyorum. Bu detay bakın aşağıya geldi. Sıra no iki detay. Sıra no iki. Buraya biz sosyal güvenlik, sosyal yazıyorum. Sosyal güvenlik primi ödemeleri geçici personel. Tıklıyorum. Bütçe tercihimizi seçiyorum. Buraya yazacağımız brüt tutar bakın şurada. Onu da mor yapayım. dokuz yüz doksan üç elli. dokuz yüz doksan üç nokta elli. Deprem harcaması mı? Hayır. Şimdi arkadaşlar yavaşça yukarı çıkayım. Bakın daha fazla yukarı çıkmıyorum e, öğretmenin bilgilerinin görünmemesi için. E, videonun başında söylemiştim. Şuraya elle yazılmıyor. Burası kendisi sonradan çıkacak diye. Bakın biz bilgileri girdikçe burası hesaplamayı yaparak e, kendisi çıktı. Ne kadar ödeme yapılacakmış? üç bin dokuz yüz yetmiş altı lira on altı kuruş. Bakıyorum. Bakın net ödeme üç bin dokuz yüz yetmiş altı lira üç bin dokuz yüz on altı lira on altı kuruş.
Evet, çünkü şurada dokuz yüz doksan üç değil, bir tuşa yanlış basmışım. dokuz yüz otuz üç nokta elli olacak. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. üç bin dokuz yüz on altı lira on altı kuruş. Bordroma bakıyorum. üç bin dokuz yüz on altı lira on altı kuruş. Yani hesaplama doğru. Şimdi buraya şurada kırmızıyla görülen S G K iş yeri sicil no. Hepsine tek tek giriyor. E, M Y S'de de öyleydi. Ben buraları videoyu durdurup e, gireceğim arkadaşlar. Evet, o bilgileri de girdim. E, çünkü e, bu tip bilgiler görüldüğünde YouTube videoyu engelliyor. Bir süre sonra kaldırıyor. O yüzden e, böyle şeylere dikkat etmek lazım. Arkadaşlar e, şurada bakın iki, üç bölüm demiştik. İkinci bölümü de tamamladık. Geldik üçüncü bölüme. Şimdi buraya e, belgeler ekleyeceğiz arkadaşlar. Şuraya ekle diyorum. Bakın açıldı. Düzenleme tarihi. Bugünün tarihini yazıyoruz. Doküman tür kodu. Şimdi bakın arkadaşlar. bir. Çeşitli ödemeler bordrosu. Tekrar ekliyorum. iki. Ek ders ücret çizelgesi. üç. Aylık karşılığı okutulacak dersin adı ve haftalık ders saati ile ilgili ek branşın derslerin adı falan filan onay arkadaşlar ilk ödemede, Eylül ayında yaptığımız ilk ödemede bunu da e, koyuyoruz. E, ikincisi yine ders dağıtım çizelgesi, görevlendirme onayı. Bunları e, ücretli öğretmen Eylül ayında ya da e, yıl içerisinde ilk defa görevlendirildiğinde ilk ödemeyi yaparken bunları koyuyoruz. Ondan sonraki ödemelerde buna gerek yok. Şimdi ben buraya e, ek ders ücret çizelgesi ve çeşitli ödemeler bordrosunu koydum. Şimdi diğer belgeler diyorum. Bu diğer belgelerimiz de nedir? S G K sigortalı hizmet listesi. Bir tane daha ekliyorum. Buraya da diğer belgeler diyorum. S G K ta, tahakkuk Tahakkuk belgesi. Bunu yaptıktan sonra bir tane de arkadaşlar daha ekliyorum. Yine ona da diğer belgeler diyorum. Banka ödeme listesi diyorum. Bu nerede? Yine şuraya bordromuza geliyoruz. Bakın arkadaşlar, banka listesi. Buradan e, bilgilerimizi e, bunu çıktı alıp imza mühür yapıp taratarak onu da buraya ekliyoruz. Dosya sıkıştırma yok. Şimdi arkadaşlar ben buradan e, yüklemeleri yapmaya başlıyorum. Bakın evrakımız buraya geldi. Şimdi bunların hepsini tek tek daha önceden e, taratıp sisteme e, bilgisayarda hazır bekletmemiz gerekiyor. S G K işlemlerini de yapmıştık daha önceden. E, oradaki tahakkuk fişlerini, e, sigortalı hizmet listesini e, bilgisayarımıza indirmiştik. Onlar hazırdı. Buraya onları yükleyeceğiz. Şimdi bunları da yükledikten sonra arkadaşlar bakın kaydet butonumuz aktif oldu. Yani üçünü de doldurunca bu kaydet yeşil olacak, aktif olacak demiştik. Oldu. Kaydet diyorum. Evet, ödeme emir belgesi eklendi diyor. Açılan sayfadan hiç çıkmadan şuradan sorgula diyorum. Ya da arkadaşlar yine ödeme işlemleri, ödeme emri belgesi işlemleri tıklayıp sorgula deyip bakın buraya geldi. Tıklıyorum, en üstte işlemler diyor. Bunu harcama yetkilisi onayına gönder diyor. Harcama yetkilisi onayına gönderilmiştir. Şimdi harcama yetkilisi onayına gönderdikten sonra e, sisteme yine harcama yetkilisi olarak giriyoruz. Ödeme emri işlemleri, ödeme emri belgesi işlemleri, sorgula. Bakın burada en üstte harcamamız çıktı. Tıklıyoruz. İşlemler. Burada bir kontrollerimizi yapıyoruz. Eğer bir hata varsa gerçekleştirme görevlisine iade edebiliriz. Ee, bir problem yoksa elektronik imza ile onaylarız. Veya altta elektronik imza ile onayla ve muhasebeye gönder butonu var. Ben onu kullanıyorum arkadaşlar. Bütün belgelerimiz e, tamam ise e, harcamalarda bir sıkıntı yoksa elektronik imza ile onaylayıp muhasebeye gönder diyorum. E, bir uyarı çıkıyor. Onayla diyorum.
Şöyle bir sayfa açılacak. Şu sağ tarafta e, imzalama bölümü var arkadaşlar. Orada mavi ile imza e, butonu çıkar. Oraya tıklayıp e, elektronik imzamızın şifresini girdiğimizde bu işimiz tamamlanmış olacaktır. Şimdi ben sayfanın üst tarafını çeviremiyorum. E, ancak yukarıda var, o sisteme girince göreceksiniz. İmzala butonuna tıklayıp şifremizi girince evrakımız imzalanmış olacaktır. Şimdi en çok sorulan sorular. Ee, ödememiz gerçekleşti. Tek ücretli öğretmenimiz varsa ücret, e, ücret ödememiz bu şekilde ama çok soru geldiği için bunu da paylaşayım. Diyelim ki birden fazla ücretli öğretmenimiz var. üç tane ücretli öğretmenimiz var. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunların da aynı şekilde sisteme ek derslerini giriyoruz. Diyelim üç tane öğretmenimiz var. Buraya e, haftalık girdiği ders saatlerini yazıyoruz. Bordromuz bakın şuradaki miktarlar hep değişti. Bordromuz hesaplamayı ona göre yapacaktır. Biz de S G K kesintilerini buradaki verilere göre yapacağız ve Mal Müdürlüğü'ne bu evrakları göndereceğiz. Sisteme de bu bilgileri gireceğiz. Mal Müdürlüğü e, S G K'ye toplu olarak şu ödemeleri yapacaktır. Biz S G K tahakkuk fişlerini de ve e, S G K listelerini de sisteme yüklediğimiz için, Mal Müdürlüğü'ne bildirdiğimiz için ve S G K'ye de bu bildirimi sistem üzerinden yaptığımız için e, Mal Müdürlüğü topluca parayı S G K'ye gönderdiğinde bizim S G K bildirimimize göre e, S G K Mal Müdürlüğü'nden gelen parayı e, bu e, bizden kesinti olarak alacaktır zaten. Burada sıkıntı yok. Peki ödenmesi gereken e, tutarları bakın şurada hepsinin kişilere, öğretmenlere bakın hepsine ne kadar ödeneceği burada var. Bu toplam ödenecek tutar üç kişiye. Bu da kişi bazlı ödenecek tutar. Ne yapıyoruz? Banka listesine geliyoruz. Buraya bu kişilerin bilgilerini yazıyoruz. Şuraya I B A N bilgilerini yazıyoruz arkadaşlar.
Şu karşısına kim ne kadar ödeme alacak ise banka listesini buraya da onları yazıyoruz ve bunu da mal müdürlüğüne gönderiyoruz. Mal müdürlüğü buradaki tutara ve bilgilere göre şu I B A N numarasına karşısındaki yazan tutarı, şu I B A N numarasına karşısında yazan tutarı şeklinde bu I B A N numarasına ödeme yapacaktır. Ancak bazı ilçeden ilçeye göre e, değişebiliyor. Bazı e, mal müdürlükleri bu şekilde çalışmıyor. Ne yapıyor? Okulun adı Atatürk Ortaokulu diyelim. Atatürk İmam Hatip Ortaokulu olsun. Şu an ortaokullar e, ücretli öğretmen maaş ödemesi yapmıyor. Bunları siliyoruz. Okulun çatı hesabı oluyor arkadaşlar. Okulun çatı hesabına mal müdürlüğü toplam ödemeyi, yani şuradaki ödemeyi okulun çatı hesabına atıyor. on üç yüz on dört elli dokuz. Bu kadar parayı okulun çatı hesabına atıyor. Ee, daha sonra okul hesabına gelen bu parayı okul müdürü e, hesaplara dağıtıyor. Bankaya bir tekst dosyası göndermek suretiyle üçünü ayrı ayrı e, maaşını ödemesini gerçekleştiriyor. Bu dediğim gibi mal müdürlüğünden mal müdürlüğüne değişiyor. Bunu artık kendi mal müdürlüğünüzle görüşüp nasıl olduğunu sorup bir ilk başta yaptıktan sonra her ay aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. E, ücretli öğretmen ödemelerimiz bu kadar.